Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki: La tad'u ala enfusikum illa bi hayr. Kendilerinize ancak hayır ile dua ediniz. Çünkü insan bu gibi felaket anlarında onun yerine ben öleydim, işte şöyle olaydı, böyle olaydı, bir kısım aleyhlerine de beddua ederler. Ona dikkat çekiyor. La tad'u ala enfusikum, kendi nefsinizin aleyhine dua etmeyin, illa bi hayır, ancak hayırla dua edin. Fe innel melaikete, çünkü melekler yüemminune ala ma tekulun, siz ne söylerseniz ona amin diyorlar. Melek gibi mukaddes günahsız varlıklar yaptığınız duanıza amin derlerse başınıza gelebilir. <laughs> İşte ben istemiyordum, öyle söyledim gibi laflar para etmez, sonra bela başınızda patlayabilir yani. Her halükarda değerli kardeşlerim, aleyhte beddua etmemiz lazım. Başkalarına da derler ki hadis-i şeriftir. Edilen her bedduadan edene de bir nasip, bir pay ayrılır ya. Beddua yerine, kötü dua yerine hayır dua, iyi dua yapmamız lazım. Layık değilse de adam Allah ıslah eylesin dersiniz, olur biter yani.